İsmim İrfan Kuna. bin dokuz yüz yetmiş Çanakkale doğumluyum. üç yaşımda annem babam buraya gelmiş, beni de beraberine getirmişler. üç yaşımdan beri Viyana'da yaşamaktayım.
Evet.
doksan yedi yılında, bin dokuz yüz doksan yedide taksi sektörüne bir giriş yaptık. O günden beri de taksi sektöründe uğraşıyoruz. Çabalarımızı gösteriyoruz.
Evet. Şimdi hangi listeden üyesin?
Biz Liste Global'dan adayız. Liste Global geçen seçimlerde de iki bin yirmi seçimlerinde de adaylığımızı koymuştuk.
Evet. Evet.
Ve gene, gene adayız.
Gene adaysınız. Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Geçen seçimlerde kaç oy almıştınız? Hatırlıyor musun?
Yanlış hatırlamıyorsam yüz yetmiş civarında oy aldık.
Evet.
yüz yetmiş oyla da üç mandat çıkarttık geçen seçimlerde.
Evet. Evet.
Öyle yani bir yüzde on, toplam o zamanlar on otuz mandat vardı.
Evet.
üç mandat yani yüzde on kadar bir oyla, mandat sayısıyla girdik.
Evet. Peki e, geçen seferki üç mandat kimlerdi e, meclise giren bu?
Ben, e, listenin başı olarak ben, ondan sonra Özcan Aktaş arkadaşımız ve Mesut Gülay.
Evet. Evet. Ne yaptınız geçen dönem?
Geçen dönem,
Veya ne yapıl ne yapılmamasını engellediniz?
şimdi açıkçası geçen dönem biz üç mandatla biraz etkisiz kaldığımız için tabii ki fikirlerimizi yap-, yapılması gerekenleri başkanlara ilettik. Onların da bu işleri yapmasının arkasında durduk.
Evet.
Bir kısmı yapıldı, çoğu yapılmadı.
Evet. Çoğu derken yapılmayanlar?
Yapılmayanlar mesela iki bin yirmi birde en büyük sıkıntımız o zamanlar başladı. Tarifle ilgili.
Tarif derken taksinin kilometre başına gidecek.
Taksinin, aynen taksinin belediyenin, e, belirlediği taksi fiyatları.
Evet. Evet.
Bu normalde iki senede bir, üç senede bir bir fiyatlar, fiyatlara ayar çekiliyor. Ama iki bin yirmi bir yılında yepyeni bir şey geldi taksi sektörüne. Tarife Preisband dediğimiz bu yüzde yirmi aşağı ve yüzde yirmi yukarı çekme konusu girdi. Buna karşı daha çok direnmemiz gerekiyordu. Bu tarife girdi ve öyle kaldı. Ve orada etkisiz kalındı Fachgruppe olarak.
Evet. Direnmek derken nasıl bir direnmek? Ne?
Her yönden, her yönden.
Evet.
Şimdi politikacıların çoğu bu Preisband'ı, e, kesinlikle destekliyor. Hiçbir şekilde caymak istemiyorlar.
Evet. Evet.
Biz baktık, gördük, e, politikacılar bizim istediğimiz şekilde getirmiyor tarifi. Daha değişik yollardan, demokrasi haklarımızı kullanaraktan her şekilde baskıları yapmamız gerekiyordu. Bunlar yapılmadı.
Ne demek yani bu? Biraz daha açar mısın?
Yani en başta demonstrasyon.
Yani tabii canım, o zaman yani meslektaşlarımızı arkamıza alıp yollara, sokaklara dökülüp buna karşı direnmemiz gerekiyordu.
Hakkınızı. Evet. Evet.
Bunu maalesef yapmadık.
Evet.
Evet.
Demonstrasyonda yani şey, sizce bir de, bir, bir, bir demonstrasyon yapsaydınız bu uygun olur muydu sence Viyana'da? Yani şey.
Kesinlikle. Biz mesela bütün bu sıkıntılar aslında iki bin on beş iki bin on altı yıllarında başladı.
Hı. Evet. Evet.
O zamanlar biz e, ticaret odasında değildik global olarak.
Evet.
Ama bizim global derneğimiz var iki bin dokuz yılından beri.
Evet. Biliyorum. Çok yakından biliyorum.
Evet.
Evet.
O işte iki bin on beş on altıda sıkıntılar başladı.
Evet.
Ondan sonra iki bin on yedi iki bin on sekiz oldu. Meslektaşlarımız hepsi sıkıntıda. Ee, herkes sokaklarda Fachgruppe bir şey yapmıyor.
Evet.
Ondan sonra bu Uber, işte Mietwagenler o zaman. Mietwagenler, e, bize ekmek parası bırakmıyor. Herkes sıkıntıda. Bizim kapımızı çaldılar. Bir şey yapalım, bir şey yapalım.
Evet.
Biz de kolları sıvadık. O zamanlar iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında üç tane demonstrasyon yaptık.
Evet.
Ve bu demonstrasyonlar sayesinde bu Mietwagenları ortadan kaldırdık. Ortadan kaldırdık derken taksi sektörüne birleştirdik ki madem Uber bunlara iş veriyor, onlara değil taksi sektörüne versin işini, taksicilere versin işi.
Evet.
Ve düzenli bir şekilde, düzenli, düzenlenmiş bir şekilde verilsin işler diye. Onun, e, onun için demonstrasyonlar yaptık ve onu da başardık.
Hı hı.
Son aşamaya kadar iyi gitti. iki bin yirmi birin başından itibaren kanun yürürlüğe geçecek diye anlaşmıştık ve öyle olacaktı.
Evet.
Maalesef son anda e, Ö V P'den birisi Dringlichkeitsantrag'la bu Preisband'ı son anda kanunun içine soktu. Öylelikle biraz durumlar karıştı gene.
Peki mecliste bunu e, sizin hakkınızı savunan kimse yok mu? Yani bir, bir partiden birisi gelip.
İşte o, o dönem iki bin on sekiz iki bin on dokuzda o zamanlar ben bizzat kendim, e, Ö V P'deki, e, Verkehrssprecherlerle, ondan sonra S P Ö'nün Verkehrssprecherlerle,
Evet. Evet. Kimdi S P Ö'de ve Ö V P'de?
o zaman işte Ö V P'de, e, şeyde Ottenschläger'da, S P Ö'de neydi adamın ismi ya? Şimdi aklıma gelmiyor. O zamanki Verkehrssprecher ve aynı zamanda o zamanlar Norbert Hofer Verkehrsminister'dı.
Evet.
Onun bürosundaki, e, sorumlu kişiyle onlarla görüştük, anlaştık ve Einheitsgewehr dediğimiz olay bu anlaşmalar üzerine iki bin yirmi bir yılından itibaren denilerekten yürürlüğe geçti.
Evet. Yani siz hangi, ne hakkınızı kaybettiniz bundan sonra? Neydi de ne oldu bu düzenlemeyle?
Şimdi tabii ki biz, e, en başta o zamanlar dediğim gibi, e, Bu yeni gelen Vermittler'lar, Uber'i, Bolt'u e, işleri Mietwagen'lara veriyordu. Taksiler duraklarda öyle bekleyip duruyordu. İş yapamadan icabında evine dönüyordu. Büyük bir sıkıntıydı bizim için.
Evet.
Bizim derdimiz o dönem taksiye versinler ve taksi fiyatları, taksinin taksimetresi var ya, tarifi var ya, o tariften yola çıkaraktan işleri taksilere versinler.
Evet, tarifi var. Evet.
Dediğim gibi iki bin yirminin yirminin sonuna kadar e, istediğimiz gibi bir kanun çıktı. Son anda bir değişiklik yaptılar.
Evet.
O değişiklik işte Preisband'ı ortaya çıkarttı.
Evet. Evet.
O Preisband da gene bizi e, yani dezavantaja atmış oldu.
altmış oldum. Peki bu yeni dönem için ne düşünüyorsun?
Şimdi yeni dönem için son beş yıl aslında çok önemli bir dönemdi. Orada çoğu fırsatları kaçırdık.
Hayır, son bir dönem derken geçtiğimiz dönemden bahsediyorum.
Geçtiğimiz dönem. Şimdi bu iki bin yirmi iki bin yirmi beş arası, çünkü bütün kanunlar orada değişti.
Yani, yani geçmiş beş.
Ee, bu Preisband'la beraber Zuschlag'ı da hani e, Vermittler üzerinden müşteri e, sipariş verdiği zaman taksiye bizim Zuschlag'ımız vardı. Ekstra onu da hesaplıyorduk. O, o da gitti. O, o da artık yok. Yani bayağı bir zarardayız yani ve hepsi bunların son beş sene içinde geldi bu kanunla değişiklikler.
Evet.
Bunlara karşı son beş sene içinde ciddi anlamda direnmemiz gerekiyordu. Maalesef Fachgruppe olarak biraz zayıf çalışmalar oldu.
Neden direnemediniz? Ya bunun altında ne var direnememenin?
Şimdi onu en başta e, Fachgruppe'nin liderlerine sormak gerekiyor.
Evet.
Başkana, başkan yardımcılarına.
Evet.
Direnilmedi. Fikirler vardı ortada. Ne kadarı yapıldı?
Kimdi on, kimdi onlar hatırlıyor musun?
E, şimdi isimler aslında vermek istemiyorum ama herkes biliyor zaten.
Yani Türkler ve evet.
Yani e, şimdiki başkanımız Leopold Kotzner, siyahlardan.
Evet. Evet.
Ondan evvel bir buçuk senelik bir dönemde Ekrem Gönültaş başkanlık yaptı.
Evet.
Sonrasında başkan yardımcılığına geçti. Yani bir başkan, iki başkan yardımcısı. Onlar ne kadarını bizim yapmamız gerekenleri, fikirlerin ne kadarını yaptılar, yapmadılar. Onların ancak bize anlattığı kadarını biliyoruz.
Evet.
Daha fazla bir şey diyemeyeceğim ama öyle veyahut da böyle yetersiz kaldık yani.
Yetersiz kaldınız.
Evet.
Peki şeyde bu taksi camiasında kaç tane Türk var? Yani Türkler bu taksi işinin neresinde?
Tahmin üzere söyleyebiliyorum.
Tabii kabaca.
Ee, şirket olarak şimdi üç bin altı yüz küsür şirket var, e, şeyde, Viyana'da. Bunların yarısı civarında, yarısı civarında Türk diye tahmin ediyorum.
Evet. Yani e, çoğunluk Türklerde.
Çoğunluk, evet.
Hı hı. Avusturyalılar bu işin neresinde?
Avusturyalı kayboldu gibi bir şey. Pek göremiyorum yani sokaklarda artık.
Öyle mi?
<laughs> Yoklar gibi bir şey.
<laughs> Evet, evet. Şimdi sen kaç yıldır da taksiciydin?
doksan yedi yılından beri.
doksan yedi yılında.
Evet.
Yani e, bayağı uzunca bir süredir.
Evet.
Kaç yıl oluyor?
Saçları ağarttık bu yol.
doksan yedi,
Hemen hemen otuz sene. yirmi, yirmi sekiz sene yapıyor.
otuz sene. yirmi sekiz sene. Az, az bir zaman değil yani.
Evet.
Ne yana. Vallahi şey, e, ilginç ilginç işler oluyor bu işte. Şimdi biliyorsun bu sene Avusturya'da şey de var. Seçim, belediye seçimleri ve yerel seçimleri var.
Evet.
Şimdi sizin gireceğiniz seçimler, biliyorsun bu seçimlerde olacak meselenin habercisi.
Evet.
Gerçi her ne kadar çoğunlukla Türkler olsa da e, ne düşünüyorsun bu e, seçimlerle, yani şey e, belediye, yani şey eyalet seçimleriyle ilgili?
Şimdi şimdi Viyana hep kırmızıydı. Gene kırmızı kalır diye düşünüyorum.
Evet.
Ama öyle veyahut da böyle bizim sektör adına şimdi sektörden yola çıkarsak kim gelirse gelsin bizim bu asıl sıkıntılarımızı hiçbir politikacı ortadan kaldıracak gibi durmuyor. Bizim en başta dediğimiz gibi gene birlik beraberlik olmak gerekiyor. Ee, bir birliği beraberliği gösterebilirsek dışarıya karşı, politikacılara karşı gene bir şeyler elde edebileceğimizden eminim yani. Bu birlik beraberliği sağlamak gerekiyor. Onu da inşallah gene onun peşine düşeceğiz, yapacağız inşallah.
Evet. Şimdi bu e, önümüzdeki dönem seçimlerden sonra yeteri kadar oy alırsanız bir projen var mı? Ne yapmak istiyorsun? Yani başkanın senin, ya başkan olduğunu düşün.
Evet.
Kazanırsan nedir? Aklından geçen bir şey var mı?
Projelerimiz çok. Hani sıkıntılarımız belli.
Hı hı.
En başta dediğimiz gibi tarif, Preisband.
Evet.
Ondan sonra bu kaçak e, çalışanlar, kaçak
Evet. Kaçak görünüş. Onu bir açarsan.
kaçak derken de taksi ehliyeti olmadan çalışan e, kişiler.
Evet. Evet.
Onlara karşı bir ciddi bir mücadele vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Çok sayıda var mı bu durumda olan?
Var, var. Tabii sayısı tam belli değil ama çok sayıda bizi rahatsız ediyorlar. Yani rahatsız ettiklerine göre çok sayı var yani.
Hı hı. Evet.
Ee, Viyana dışından gelen taksiciler gelip de Viyana'da işlerin yoğun olduğu zamanlar çalışmaları, bunları engellememiz gerekiyor.
Evet. Evet.
Sonuçta Viyana'da çalışma hakkı olan Viyana taksicileri.
Hı hı.
Bunu gene sağlamamız gerekiyor.
Evet.
Ee, ondan sonra bu taksi ehliyetleriyle ilgili bir sıkıntı var şimdi. Ee, iki bin bu sene yani yirmi beşte süresiz de olsa taksi, e, taksi ehliyetin onu iki bin yirmi beş senesinde değiştirmek mecburiyeti var. Değiştirme esnasında da e, kontrol ediliyor, sicilin kontrol ediliyor. Bizim şimdiki kanuna göre e, bei wiederholtem Vergehen diyor, Vertrauenswürdigkeit nicht mehr gegeben. Yani ne demek oluyor? Bu wiederholt demek ikiden itibaren demek. Yani icabında iki üç olmadık cezadan dolayı bile ehliyeti elimizden alıyorlar. Ve bu da bizim yani ekmeğimizi elimizden almak gibi bir şey. Bu büyük bir sıkıntı.
Hı hı.
Bununla mücadele etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Bu sıkıntı da bayağıdır var. Bayağıdır belli. Şimdi çattı dayandı iki bin yirmi beş. Yani bununla ilgili de pek bir şey yapılamadı. Yapılmadı daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu bunlar ortadan kaldırılması gereken meseleler. iki bin yirmi, iki bin yirmiden, yirmiden beri ehliyetler, taksi ehliyetleri befristet, süreli veriliyor. Süresi beş sene. Her beş senede bir bunu değiştirmek gerekiyor.
Ondan evvel taksi ehliyetini almış olan kişiler de ehliyetleri süresizdi. Ama bu kanun yürürlüğe geçtiği için onun için iki bin yirmiden beş sene sayaraktan iki bin yirmi beşe gelmiş oluyor. iki bin yirmi beş senesinde e, herkes hangi ayda çıkarttıysa ehliyetini iki bin yirmi beşin o ayına kadar ehliyetini de yenilemesi gerekiyor.
Evet.
O esnada sicili kontrol ediliyor. Sicilinde trafik cezaları varsa sıkıntı oluyor.
Evet.
Ehliyeti elinden alıyor uzun bir süre için duruma göre. Evet. Liste globalimiz gene geçen sene olduğu gibi e, aynen başı ben çekiyorum.
Geçen sene değil de geçen seçimde, evet.
Geçen seçimlerde pardon, geçen seçimlerde olduğu gibi başı ben çekiyorum Listenführer olarak. Gene Abbas arkadaşımız, Mesut Gulay, Özcan Aktaş diğer başka bir farklı bir listeye geçti bu sefer. O yok aramızda.
Evet.
Ondan sonra geçen sefer listede olan arkadaşların birçoğu var gene yanımızda. Onların haricinde yeni arkadaşlar da katıldı. yirmi, yirmi dört kişiyiz listemizde.
Evet. Evet.
Türk ağırlıklı.
Evet.
Çünkü biz öncelikle güvendiğimiz, sevdiğimiz, yakınımızda olan arkadaşları tercih ettik.
Elbette.
Yani güven önemli bu işlerde.
Evet.
Güvendiğimiz kişileri seçtik. Yakından tanıdığımız kişilere. Ondan sonra birkaç tane de farklı ülkelerden, mesela bir tane Bulgar var içimizde, bir tane Afrikalı var. Ondan sonra yani üç nasyonalitetten, üç farklı milletten arkadaşlar var ekibimizde.
Üç farklı milletten. Evet. Evet.
Bilhassa seçimlerle ilgili bizim sektörümüz çok meraklı. Yalnız anlamadığım bir şey var. Şimdi katılım çok oluyor, yüksek oluyor genelde bizim seçimlerde, ticaret odası seçimlerinde.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşların çoğu ister şoför olsun, ister e, işleten, şirket işleten arkadaşlar olsun, çok meraklı seçimlere.
Evet.
Seçimlerde oylarını kullanıyorlar. Ondan sonraki beş sene boyunca şikayetçi oluyorlar. Ondan sonra seçimler geliyor yeniden.
Evet.
Gidiyorlar gene aynı kişileri seçiyorlar.
Hı.
Hatır üzerine ondan sonra işte arkadaşım, yirmi yıllık dostum, hatır için oy veriliyor.
Dostum, kardeşim.
Bu yanlış buluyorum. Bir şey yapabileceğine inandığın kişilere oy vermek gerekiyor.
Evet. Evet.
Çünkü biz bu işten, mesleğimizden ekmeğimizi buradan kazanıyoruz.
Evet.
Bu oylar da önemli. Bazıları Fachgruppe'nin bir önemi yok diye düşünse de çok büyük bir önemi var.
Hı hı. Evet.
Olması gerekiyor ve doğru kişilerden yönetilmesi gerekiyor.
Evet.
O sebepten dolayı herkese buradan çağrım, oylarınızı iyi kullanın. Ona göre seçiminizi iyi yapın. Oylarınıza sahip çıkın arkadaşlar. Tabii ki şimdi ben bizim çevremdeki arkadaşlara söylüyorum da bazıları gülüveriyor bana.
Evet.
Ama şimdi düşünün, Uber, milyarlık şirket.
Evet. Evet.
Bütün taşıma sektörlerini ele geçirme çabasında.
Evet.
Bunun milyarları nereden geliyor? Bu çaba taşıma sektöründe niye bu kadar bir çalışma var?
Evet.
Adamların niyeti belli. Adamlar otonom e, araçları sürecekler piyasaya. Zaten piyasayı ele geçirmiş olacaklar o zamana kadar. Şoförlere ihtiyaç kalmayacaklar. Kendi e, işlerini, kendi araçlarını halledecekler. Hiçbir işçi masrafı olmadan, işçilere, işçilere gerekmeden.
Yani bir taksiyle işi götürecek. Ne sigortası, ne Krankenkasse, ne şusu, ne busu.
Aynen öyle ya. Hani biliyorsunuz yani bütün şeyi şirketin en büyük masrafları yani bu işçinin getirdiği, getirdiği masraflar. Bunlardan adamlar yani çözümünü bulmuşlar.
Evet.
Adamlar onun peşinde.
Evet. Peki böyle olursa ne olur?
Ne olur yani biz de gideriz emekliye, yapacak bir şey yok. Benim yaşım geliyor nasıl olsa.
E, sen rahatsın o zaman. Eyvallah.